Peki Önem'in haberi var mı bu karardan?
Yok. Yani eğer İstanbul hala sallanmıyorsa yok baba. Zaten en iyisi evlendikten sonra söylesinler. En doğrusu olur.
Bu biraz acımasızca olmaz mı?
Vallahi hangisi daha acımasız olur bilemedim. Yani saklamak mı yoksa Önem Hanım mı?
Öykü'nün babası nasıl?
Ha. Pek iyi değil maalesef. Pek iyi değil.
Evet. Maalesef ki bu hastalık çok kötü.
Yani bayağı ilerlemiş bir vaka ve teşhiste çok geç kalmışlar. Ha, Şeymacığım ya sen de bu evlilik meselesi konusunda Önem Hanım'ın yanında aman dikkatli ol. Yani Öykü'yle araları zaten iyi değil. Kızın zaten durumu kötü. Bir de Önem onun üzerine gitmesin, tamam?
Ya yok canım, ben canıma mı susadım?
Çerkez pilavı. Mutfağa girdi dediler senin için ama bu kadar iddialı bir şey beklemiyordum. Senin marifetin bu.
Afiyet olsun.
Bu yemeği masada görmeyeli çok oldu.
Evet biliyorum, rahmetli eşinizin en iyi yaptığı yemekmiş. Yani tabii ben onun gibi yapamam ama yani yine de denemek istedim.
Çok sağ ol.
Neyse ben tatlıya bakayım.
Hayatım hallederler.
Ama yok, özel bir sos yaptım. Onun başında durmam lazım. Hem tatlı servisini ben yapmak istiyorum. <laughs>
Efendim Şeyma.
Alo Önem Hanım, size çok önemli bir haber vermem lazım. Sence de garip değil mi?
Ne o?
Öykü ile Ayaz'ın evlenmesi. Yani daha dün kanlı bıçaklılardı. Şimdi böyle birden düğün dernek falan bir tuhaflık var. Bana bak, sen kanka ayaklarını falan benden bir şey mi saklıyorsun yoksa?
Yok hayatım, ne saklayacağım ya? Yani vallahi niyesini nedenini bilmiyorum ama bence sonuç şahane. Boş ver, biz hiç kurcalamayalım. Belki onlar da bizim gibi kavga etmekten yorulmuşlardır ha? Hı?
Belki de.
Hı. Ben bir banyoya gideyim. Oy oy. Arayan kimdi?
Aa reklam falan filan.
Hmm.
Tanıdım biri değil.
Ne reklamıymış bu?
<laughs>
Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.